Aman aman efendim, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ben mi hoş geldim, siz mi hoş geldiniz? Neyse arkadaşlar, bilin bakalım şu anda neredeyiz? Ama durun, önce bir girişimizi yapalım. Girişimizi unuttuk. Saçma sapan kapıdan gireceğiz diye. Herkese merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hüseyin. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yurt oda vlogu çekiyoruz arkadaşlar. Burası benim yurdum. Evet, yanlış duymadınız. Burası benim yurdum. Ben burada kalıyorum arkadaşlar.
Bana ne koyayım?
Şimdi şöyle bir göstereyim. Gelin Melih Bey. Melih Bey gelin. Arkadaşlar bakın, ben size en baştan dolabımızdan bir başlayalım. Bugün sizlere odamızı göstereceğiz arkadaşlar. Bu benim dolabımda bir şey yok şu an. Kıyafetler falan. Burada işte çoraplar. Burada çoraplar. Çok çorabım var arkadaşlar. Ben biraz fazla çorap. Evet arkadaşlar, dolabımız bu kadar. Şimdi gelin sizi odamızın en güzel yerini tanıtayım. Neden en güzel yeri dedim? Burada tek kullanımı ortak olan yer. Tuvalet. Evet arkadaşlar, burası tuvalet.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Arkadaşlar burada ne yapıyoruz biliyor musunuz? Buraya geliyorsunuz, patır kütür sıçıyorsunuz buraya. İşiyorsunuz. Abi burada bakın, yine şurayı göstereyim. Burada kaydırmalı bak, tuzaklı. Son teknoloji. Son teknoloji donanımlı e, K Y K teknolojisiyle donatılmış K Y K duşları. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere burası da tuvaletimiz. Şimdi gelin size en sevdiğim yeri göstereyim. Aman Melih Bey, iyi misiniz? Melih Bey şimdi buradan geri geri gidelim. Evet arkadaşlar, geldik burada. Tuvaletten çıktık. Ne oldu? Tuvalette bıraktım bir şeyler. Bir yük bıraktım. Şimdi ne yapman lazım? O yükü geri alman lazım. Tekrar karnın acıktı, yemek yemen lazım. Burada bir tane bir adet dolabımız var. Evet arkadaşlar, buyurun. Buyurun, YouTuber dolabı görün lütfen, hadi buyurun. Çekinmeyin. Çekinmeyin arkadaşlar, bakın bakın. Bak. Allah kahretsin. Ekonominin geldiği duruma bak. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ekonominin geldiği duruma bak. Bak dolaba bak, dolaba. Yeter. Ben bıktım arkadaşlar. Ben istemez miyim burada iki buçuk litrelik kola olsun, çikolatalar, şekerler. Şimdi gelin. Yaklaşın Melih Bey. Burası İlker'in yatağı. İlker öyle bir şeyler yapmış. Neyse arkadaşlar, evet. Burada da ikinci oda arkadaşımız Hasan diye bir dingil. Hatırlıyor musunuz? Bir tane Hasan vardı. Ee, Kardan Adam videosunda. Eğer o videoyu izlemediyseniz i butonunda şu an izleyebilirsiniz. Şimdi boş verin hepsini. En güzeline gelelim. Biraz dağınık ama dur. Tada! Bu da benim yatağım arkadaşlar. Benim yatağım arkadaşlar. Böyle yatıyorum burada, uyuyorum. Heh, gelelim benim masam arkadaşlar. Bakın burası da benim masam. Bir şekilde kitap, ders, hiçbir şey yok. Neden yok? Çalışmıyoruz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok yani. Bu da... Burada suyumuz var arkadaşlar. Yoksa siz hala Damla'sınız. Bu arada Damla sponsor olduğu için Damla'ya bir teşekkür ediyoruz. Her like Damla'ya beş yüz lira gönderiyor arkadaşlar. Afiyet olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burası da gitti. Bir yatak daha var arkadaşlar. Burada yatan kişi Yiğit. Çok pis bir adam. Rezalet, iğrenç ötesi bir insan. Onu kovduk odadan, gönderdik. İyi ki de gönderdik vallahi. Yemin ediyorum var ya. Neyse arkadaşlar, şimdi. Şimdi odayı tanıtıyoruz size. Verin Melih Bey. Ben şöyle bir tekrardan odadan odanın manzarasını da göstereyim arkadaşlara. Arkadaşlar görüyor musunuz? Odamızın manzarası da böyle. Durun camı açalım şöyle size.
Evet arkadaşlar bakın bu, bu da odamızın manzarası böyle. Güzel bir manzaramız var. Arkadaşlar Melih Bey burada kendisi.
Merhaba.
Ha dur dur ben ben şeyi unuttum. Çekmeceleri unuttum. En önemli en önemli şey. Arkadaşlar bakın bu benim bardağım. Bu sarılı benim şey bardağım. Kahve içiyorum bundan her gün. Ee, bu yulaflı bisküvi. Yiyorum ben.
Etiye'de sponsor olduğu için teşekkür ederim.
Arkadaşlar bu arada hala siz eti yemediniz. Etiye'de sponsor olduğu için gerçekten tekrar hatırlattığınız iyi oldu. Melih Bey teşekkür ederiz. Etiye sponsor olun arkadaşlar. Ee, burada benim çekmecem var arkadaşlar. Yine gördüğünüz gibi her yerden Şimşek McQueen fışkırıyor. Niye böyle bir şey var bilmiyorum. Burada benim not defterim var arkadaşlar bakın. Ne varmış not defterimizin içinde? Arkadaşlar, arkadaşlar ben uçak okuyorum da biliyorsunuz. Bileniniz vardır, bilmeyeniniz yoktur. Bilmiyorum. Uçak okuyorum ben arkadaşlar. Bakın bu pervane notları falan cart curt. Neyse aman boş ver. Evet. Şimdi burada arkadaşlar Z M A var. Bu arada arkadaşlar King Size bize sponsor <laughs> olduğu için teşekkür ediyoruz. Kendisi son derece iyi bir Z M A markasıdır arkadaşlar. Bunu da atalım. Arkadaşlar burada çoraplarım var. Burada işte krem falan. Kişisel bakım eşyaları arkadaşlar. Buraları niye anlatıyorum? Ha, neyse arkadaşlar işte. Şimdi arkadaşlar ben size şeyi göstereceğim. Ha, yataklar var ya arkadaşlar, bu yataklar bir kaliteli. Arkadaşlar göstermem lazım. Bakın yatağın bir yatağın kalitesini arkadaşlar şuradan anlayabilirsiniz. Bakın. Bakın bu var ya bak. Bak. İzle arkadaşlar şimdi üç, iki, bir. Ah. Abi hayır. Hayır lan. Oğlum neredeyiz biz? Lan.
Daha demin oğlum.
Lan Melih. Oğlum. İyi misin lan?
Oğlum bize ne oldu? Biz bir anda odadaydık en son. Sen odayı çekiyordun tam.
Kanka Melih bir şey.
Burası neresi?
Melih. Oğlum bak eğer burası tahmin ettiğim yerse bir saniye ver bana. Bana bir saniye ver. Abi. Abi hayır. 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 Hayır Melih. Lan Melih. Oğlum.
Neredeyiz?
Lan backrooms'a düşmüşüz lan.
Ne?
Lan backrooms'a düşmüşüz. Ver şu elini. Çabuk çabuk kalk oğlum, çık buradan, çıkmamız lazım.
Nasıl çıkacağız buradan?
Melih buradan çıkmamız lazım bak. Oğlum Melih bir şekilde ne yapıp ne edip buradan çıkmamız lazım. Lan oğlum bak Melih, sen backrooms'un ne olduğunu bilmiyorsun oğlum. Backrooms'a düştük. Nasıl geldik lan buraya oğlum?
Biz nasıl geldik buraya? Ondan sonra nasıl çıkacağız?
Kanka en son hatırlıyor musun?
Ben bilmiyorum burayı. Sen biliyor musun?
Bak en son yatakta zıplıyordum ben, hatırlıyor musun?
Evet.
Büyük ihtimalle yatakta boyut açıldı falan, içine düşünce buraya düştük işte.
Ama bu nasıl olabilir?
Ya oğlum böyle olur işte, backrooms'a böyle giriliyor. Kanka ya Melih, Melih oğlum bittik lan, bittik oğlum, biz bittik, buradan nasıl çıkacağız Melih? Oğlum kanka bak backrooms, backrooms'un ne olduğunu bilmiyorsun sen, biliyor musun?
Çıkış göremiyorum. Bir sürü kapı var ama. Evet bilmiyorum.
Bak bir de bilmeyen arkadaşlar için de söyleyeyim. Arkadaşlar backrooms son derece tehlikeli. Böyle odalardan oluşan kat kat evren arkadaşlar. Yani nasıl söyleyeyim size, çok tehlikeli. Eğer backrooms'un ne olduğunu zaten biliyorsunuzdur. Bilmeyenler varsa yoruma yazsın arkadaşlar. Neyse biz şimdi buradan kurtulmanın yollarına bakacağız arkadaşlar. Abi biz niye yatakta zıpladık ki ya? Ben buranın lanetli olduğunu biliyordum. Ah s**tir Melih.
Melih bak sana bir şey söyleyeyim mi kanka?
Su neyin nesi?
Backrooms'a dair bildiğim bir şey varsa o da Backrooms'ta bir su birikintisi gördüysen ondan uzaklaş kanka. Gel beni takip et, gel.
Ben hiçbir şey bilmiyorum.
Gel.
Yandan ayrılma.
Gel gel. Ananı avradını Melih.
Kan mı o?
Oğlum lan şaka mı bu? Neyse arkadaşlar bizim bir şekilde buradan çıkmamız lazım. Şimdi biz Melih buradan çıkacak bir yer arayalım oğlum bak. Ciddiyim bak, bir şekilde kurtulmamız lazım. Burada tehlikeli bir şey var bak.
Duvar gibi lan.
Kanka bak Allah'ını seversen gel bak şuradan gidelim gel. Gel bak bu bence bak bu, bu burası bence iyi bir yere gidiyor. Şurada bir tane kapı gördüm. Gidelim mi oraya?
Hüseyin orada su var.
Kanka yapacak bir şey yok. Tek kapı şu an orada. Arkadaşlar şu karanlığın ilerisinde bir kapı var. Bakın or- orada bir exit yazısı var arkadaşlar. Çıkış. Bir saniye. Melih kurtulmuş olabiliriz lan. Yürü. Az siktir Melih kapalı. Az siktir abi.
Kapı kilitli galiba.
Melih şaka mısın ya?
Burada sıkıştım bu açılmıyor.
Abi arkadaşlar bizim kapı bulduk bir tane. Bu, şu an tek çıkış noktamız bu olabilir. Ama bu da açılmıyor. Abi şaka mısın ya? Oğlum biz nereden gideceğiz? Bizim bir şekilde buradan çıkmamız lazım.
Buralar su var.
Melih bak sen sen Backrooms'ta neyin yaşadığını bilmiyorsun oğlum.
Her yerde su var.
Oğlum Backrooms'ta bir canavar var bak.
Buradan bir açalım mı?
Bakalım. Oğlum yok burası da kapalı. Allah'ını seversen buraya ne olmuş? Melih buradan uzaklaş. Burada birisini yakmışlar oğlum. Burada birisini yakmışlar. Bak sana şaka yapmıyorum bak. Abi bizim Backrooms'ta ne işimiz var ya? Biz nasıl gelebiliriz? Ben hala anlamıyorum. Ama ben bir şey söyleyeyim sana. Ben bu yurda ilk geldiğim günden beri burada bir bokluklar olduğunu zaten farkındayım. Ya Melih ya oğlum, oğlum ya senin de şansına kanka kusura bakma ya.
İnanılmaz.
Seni de getirdik burada videoda.
Bana sözleşme yaparken bunlardan bahsetmemiştiniz ama.
Sen kanka sen benimle tanışana kadar böyle bir şey yoktu hayatında değil mi?
Bir dakika şaka gibi ya. Bir anda odadan nasıl buraya ışınlandık hiç anlamıyorum gerçekten.
Kanka bunlar benim başıma hep geliyor. Alışsan çok iyi olur. Ben her gün bunları yaşıyorum oğlum.
Ben işi bırakıyorum.
Ne demek işi bırakıyorum Melih?
İşi bırakıyorum.
Ya arkadaşlar Melih'e bir şey yapın. Dur şu, şu aydınlık. Aha lan. Melih görüyor musun? Duvar, duvarda bir şey var görüyorsun değil mi? Ben oraya gidiyorum sen şu...
Ama bir şeyle karşılaşırsam ne yap?
Karşılaşmazsın kanka herhalde. Şimdiye kadar karşılaşmadık. Sen git kapı mapı bir şey ara tamam. Hadi. Neyse arkadaşlar biz şu deliğe bir bakalım da. Lan çıkış noktamız bu olabilir arkadaşlar. Yemin ediyorum var ya. E burası nereye gidiyor arkadaşlar? Lan! Ne oluyor? Melih? Melih iyi misin? Arkadaşlar Melih'e bir şey oldu. Arkadaşlar Melih'e yardım etmemiz lazım. Arkadaşlar kafayı yiyeceğim. Melih yok. Lan oğlum Melih neredesin? Abi kafayı yiyeceğim. Melih'i kaybettim. Kesin Backrooms'taki o gizemli yaratık Melih'i yakaladı arkadaşlar. Bir anda Melih'i bul. Arkadaşlar Melih'i bulmalıyız. Buradan çıkışımızın tek yolu Melih. Onu bırakıp burada gidemem. Gerçekten onu burada bırakıp gidemem.
Melih, Melih'e bir şey yok. Lan, lan Melih. Oğlum ne yapıyorsun burada?
Bir şey gördüm buradan, peşinden geldim, buradan kapıdan içeri girdi. Bu kapı açılıyor olmalı.
Oğlum bu kapı daha demin bizim zaten giremediğimiz kapı değil mi?
Ama gördüm bir şey geldi buraya kadar, takip ettim. Şu köşede en son kaybettim. Bu kapı açıldı en son.
Açılıyor bu yani.
Evet.
O zaman burayı kırmamız lazım. Sen bunu tut, ben bu kapıyı kıracağım. Çek kanka beni. Kanka hazırsan ben bu kapıyı kırıyorum.
Kır.
Gel gel. Ver. Arkadaşlar gördünüz mü, kapıyı kırdım. Kanka emin misin burada olduğuna?
Evet evet buradan girdi. Bu kapıdan girdiğine eminim.
Lan Melih exit yazıyor. Kanka burası çıkış. Lan oğlum hayatımızı kurtardın lan, hadi bir an önce çıkalım buradan. Aha arkadaşlar merdivenlerin oraya geldik. Arkadaşlar gördünüz mü? Backrooms kaç katlı bir. Aha Melih gel gel, ışık var, gel kurtuluyoruz galiba. Arkadaşlar sonunda çıkıyoruz. Arkadaşlar burası neresi? Şu duvarların haline bir bakın. Lan Melih gel gel gel, kurtulduk lan. Gel çıkışı bulduk. Ah. Lan sonunda lan. Kanka çık gel. Lan yağmur başlamış. Arkadaşlar şu an Backrooms'tan çıktık. Abi burası neresi? Abi yurdun içinden çıktık yine.
Yani yurdun içinde backroom mu var?
Kanka ben bu yurda geldiğim zaman zaten lanetli bir şey olduğunu anlamıştım. Of.
Belli zaten.
Arkadaşlar bugün de manyak bir maceraya atıldık. İyi ki vlog çekmişim bugün ya. Yemin ederim vlog çekmesem var ya bunların hiçbirisi kameraya alınmayacaktı. Abi iyi atlattık ha Melih.
Evet haklısın.
Oğlum yemin ediyorum var ya çok korktum ya, var ya çıkamayacağız diye. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz backroom katman katman bir odadan bir diğerine gidiyorsunuz.
Çok saçma.
Yani sürekli bir sonsuzluğun içinde kalıyorsunuz. Yani biz backroom'dan ilk kurtulan insanlar olmuş olabiliriz, biliyor musun şu an?
Bir de fark ettiysen hatırla, vloga başladığımız zaman, odadan video çektiğin zaman, başladığımız zaman e, hava güneşliydi ve güzeldi.
Heh. Evet bakın arkadaşlar.
Çektiğimiz anda yağmur yağmaya başladı. Yerden çekersen daha iyi görünür damlalar.
Bak. Arkadaşlar üstüme yağmur damlaları geliyor zaten fark ettiyseniz. Neyse arkadaşlar biz şurada bir de burada bir yerde videoyu bitirelim. Neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Eğer daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız ve Backrooms'a gittiğimiz videoların devamını gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı ve kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Bay bay.